26 yaşındayım. 4 yıldır itfaiyecilik mesleğini yapıyorum. Ortaokul zamanında bu mesleği yapmayı karar verdim. Lise eğitimimi tamamladıktan sonra da Karabük Üniversitesi Sivil Savunma ve İtfaiyecilik Bölümünden mezun olduktan hemen sonra da Şırnak İtfaiyesi'ne atandım memur olarak. Orada da sahada çalıştım. 24-48 olarak çalışıyorduk. Daha sonra memleketim olan Eskişehir'e geldim. Bir yıldır da burada görev yapmaktayım. Zor bir iş yapıyoruz ama çok kıymetli bir meslekte yapıyoruz. İnsanları kurtarıyoruz, hayvanları kurtarıyoruz, insanların eşyalarını kurtarıyoruz. Yangından kurtarıyoruz, kazadan kurtarıyoruz. Huzurlu oluyorum. Sabah eve gittiğimde de 24 saat çalıştıktan sonra eve gittiğimde de bir şeyler başardığımda bu mesleği yaptığım için huzurla uyuyorum.
Balıkları yedin bitirdik herhalde. Evet. İstanbul'a gideceğiz.
Bölgede tek saha personeli kadın olarak görev yapmaktayım. İnsanların bakış açıları aslında güzel. İlk gördüklerinde şaşırıyorlar. Daha sonra artık yavaş yavaş bir yıldır burada görev yapıyorum zaten, alıştılar.
Gerek iş arkadaşlarım, erkek arkadaşlarım, gerek de çevreden çok büyük, başta ailemden çok büyük destek alıyorum ve bu bana gurur veriyor. Hem bölgede tek olmak hem de gece nöbetine kalmak, yangınlara gitmek, trafik kazalarına gitmek, insanların canını, mallarını kurtarmak bana ayrıca huzur ve gurur veriyor.
Hep beraber gidiyoruz. Ekip olarak. Orada malzememizi de yapıyoruz.